Evet sevgili arkadaşlar, on altıncı dersle yine baş başayız. Ed-dersus sadis aşar. Kalemleriniz hazır. Yazıyorsunuz. Baba ve oğullar konuşuyorlar. Baba diyor ki, Et turidune şey'en min suq. Evet, mines suq. Çarşıdan bir şey istiyor musunuz ya ebnai, ey oğullarım? Ene el-an essebu ilel mescidi ve essebu ilel suki ba'de salat. Şimdi mescid, camiye gidiyorum ve seessebu ve ondan sonra ba'de salat. Namazdan sonra seessebu ile suk, çarşıya gideceğim. Çocuklar, nam, nuridu eşya'e kesireten. Evet, çok eşya istiyoruz, çok şeyler istiyoruz diyorlar. Baba, mâzâ turidu ya Ömer diye Ömer'e soruyor. O da uridu kalemen, bir kalem istediğini söylüyor. Baba, ema indeke kalemun, kalemin yok mu diye soruyor. Bela indi kalemun azrak. Yani evet, benim bir kalemim var mavi. Uridu kalemen ahmer, ben kırmızı kalem istiyorum diyor. Mâzâ turidu ente ya Amrun diye Amr'a soruyor babası. O da uridu defteren, bir defter istediğini söylüyor. Baba, ema iştereytu leke defteren fi usbu'il mâzi, geçen hafta sana bir defter almadım mı diyor. O da bela velakinne zâlike defter varakahu gayru musattarın. Musattar satırlı. Evet. Demek gayru musattar çizgisiz. Çizgili çizgisiz. Evet, satırları olmayan, çizgileri olmayan. Ee, onun çizgileri yok diye ifade ediyor Amr'un. Uridu defteren za varakin musatterin. Evet, çizgili defter. Çizgili de e, yapraklara sahip bir defter. Yani çizgili defter istiyorum diyor. Mâzâ turidu ente ya Hişam? Sen ne istiyorsun ey Hişam diye soruyor baba. O da ene uridu şey'en el-an. Ene ma uridu şey'en el-an. Ben şimdi bir şey istemiyorum diyor. Buraya kadar isterseniz e, yazalım bakalım. Çoğul kullanıyor. Çünkü oğullarına sesleniyor. E turidune şey'en minessuki, çarşıdan. Ya ebnai. Ene el-an essebu ilel mescidi ve seessebu Gideceğim. İle suki. Ba'de salat. Ya da ba'de es-salat. Evet. Namazdan sonra. Çocuklar diyor ki naam. Evet. Nuridu istiyoruz. Biz istiyoruz. Eşya bir şeyler. Kethireten. Evet, çokça şeyler istiyoruz dediler. Mâzâ turidu ya Ömer diye sordu babası. Sen ne istiyorsun? Ey Ömer. Ömer de dedi ki uridu kalemen. Bir kalem istiyorum. Bir kalem istiyorum. Babası dedi ki ema indeke kalemun. Bir kalemin yok mu? O da dedi ki bela. Evet var. İndi kalemun azraku. Evet, renklere de böylece girmiş olduk arkadaşlar. Mavi kalemim var. Uridu istiyorum. Kalemen bir kalem ahmer. Kırmızı bir e, kalem istiyorum diyor. Evet. Buraya kadar yazdık. Azrak ahmer. Evet, mavi ve kırmızı gördük. Evet. Şu kısmı silelim ve devam edelim. Mâzâ turidu ente ya Amru? Evet, Amr'a söyleniyor, söylüyor baba. Evet, o da uridu defteren diyor. Bir defter istediğini söylüyor. Babası diyor ki, ema iştereytü, almadım mı?
İştereytü. Ema iştereytü leke. Sana almadım mı? Defteren, bir defter. Fi usbu'il mazi. Geçen hafta. Geçen hafta sana bir defter almadım mı? O da diyor ki evet. Velakinne, fakat ben ya da fakat zâke defter varakahu, onun yaprakları, varakuhu, onun yaprakları gayru musattari, çizgisiz. Uridu, istiyorum, defteren, za, sahip, varakin, varakin, yaprağa sahip, musattar.